Polisten kaçıp kaza yaptı, otomobilden eroin çıktı. Konya'da polisin dur ikazına uymayarak kaçan otomobilde 4 kilo 36 gram ele geçirildi. Konya'da aracının ön camındaki sarı renkli olarak hazırlanmış "Basın Araç Kartı - Kriminal Polis Haberleri Basın" yazan kartla polisin dur ihtarına uymayarak kaçan otomobil kaza yapınca yakalandı. Araçta yapılan aramada 4 kilo 36 gram eroin ele geçirildi. 2 kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Konya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi görevlilerinin yaptığı detaylı çalışmalarda Hakan isimli şahsın ön camında sarı renkli "Basın Araç Kartı" yazan kart bulunan 06 AN 963 plakalı kiralık otomobille Antalya'dan yüklü miktarda uyuşturucu madde getireceği bilgileri alınması üzerine harekete geçti. Yapılan fiziki takibin ardından şahısların içinde bulunduğu araç Konya-Antalya Karayolu girişinde durdurulmak istendi. Şahıslar polisin dur ikazına uymayarak kaçmaya başladı. Yaşanan kovalamaca sonucunda otomobil tek taraflı maddi hasarlı trafik kazasına karışarak Hatıp Caddesi girişinde yakalandı. Araç içerisindeki Hakan ve Ahmet A. ve araç polis tarafından muhafaza altına alındı. Arama kararına istinaden narkotik köpeğiyle otomobilde arama yapıldı. Aramada otomobilin ön sağ koltuk çevresinde poşet ve torbalar içerisinde gizlenmiş 4 kilo 36 gram eroin ele geçirildi. Gözaltına alınan iki şüpheliye uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapıldı. Araç ve şahıslardan Hakan sarı renkli olarak hazırlanmış basın kartı, kriminal polis haberleri ve kriminal polis haberleri basın araç kartı yazan kartlar ve bir dernek adına hazırlanmış kart da çıktı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Posta'dan malum yere biz de geçiyoruz efendim. Bilginiz olsun.